Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Geçen videomda da bahsettiğim gibi bugün kentsel dönüşümü konuşacağız. Bildiğiniz üzere Şubat ayında çok ağır bir deprem felaketi yaşadık. Birçok insanımızı kaybettik, birçok binalar yıkıldı ve tabii ki bu maalesef ki deprem kuşağında, yani deprem bölgesinde olan yaşadığımız için de ülke olarak buna birazcık daha hazırlıklı olmamız lazım. Bununla ilgili altı bin üç yüz altı sayılı bir kanunla devletimiz bir kentsel dönüşüm yasası çıkardı. Bu yasayla riskli yapı durumundaki binaların yıkılıp yerinde yapılmasıyla ilgili hazırlanmış bir kanun bu. Bu kanunun avantajı bu riskli yapılarda oturan vatandaşlarımıza on sekiz ay kira desteği ve bu binaların yıkılıp yapılması için uygun oranlarda da kredi sağlayan bir kanun bu. Tabii bu kanunun bir avantajı da işi çabuklaştırması. Yani kat maliklerinin üçte iki oyuyla, üçte iki katılımıyla bu kentsel dönüşüm yapılabiliyor. İstanbul'u konuşacak olursak bugün İstanbul'da bir nokta üç milyon bina var ve altı buçuk milyon konut var. Ve maalesef ki bu sayının içerisindeki bir buçuk milyon konutun da riskli yapı olduğu öngörülüyor. Fakat biraz da iyi haber var. Bunların yaklaşık bir buçuk milyon altı yüz bin üzerindeki yapı da kentsel dönüşümü tamamlanmış durumda. Yaklaşık doksan binin üzerinde de şu anda sahada kentsel dönüşüme girmiş ve yapılan binalarımız var. Ama maalesef ki yine hala bekleyen yedi yüz bine yakın, yedi yüz sekiz yüz bin civarında yenilenmeyi bekleyen bina var. Şimdi kentsel dönüşüm şöyle bir şey. Binanın yıkılıp yerinde yapılması. Bunu kentsel dönüşüm kanunundan faydalanarak da yapabilirsiniz. Kendiniz de yapıyı yıkıp yerine yeni imar planı üzerinden inşaat yapabilirsiniz. Eğer devletin sunduğu olanaklardan faydalanmak istemiyorsanız, süreci çabuklaştırmak istiyorsanız. Kentsel dönüşüme girmenin belli kuralları var. O kuralların başında da tabii ki bir risk raporunun alınması gerekiyor. Kanun şöyle diyor. Üstünde bir bina var, binanın yıkılması lazım ve yenisinin yapılması lazım. Bina yıkıldığı anda artık kat irtifaklı veya kat mülkiyetli olması o binanın bir şey ifade etmiyor. Yıkıldığı anda arsa statüsüne dönüşüyor. Ve arsa olduktan sonra artık o bölgedeki o arsanın imar planına göre yeni bir inşaat yapılabiliyor. Buradaki tabii en büyük sorun metrekarelerin küçülmesi. Aslında bir sorun değil, bir problemin çözümü bu. Belki belli noktalarda bazı bölgelerde metrekareler küçülebiliyor. Bazı bölgelerde aynı metrekarelere yakın veya aynı metrekarelerde yapılar yapılabiliyor. Bazılarında da çok az da olsa bu farklı daha büyük inşaatlarda yapılabiliyor. Daha büyük yapılarda yapılabiliyor. Tabii bunun kat maliklerine de ayrı bir avantajı oluyor. Ekstra çıkan kapalı alanlarla ilgili. Kentsel dönüşüm kat maliklerinin üçte iki çoğunluğuyla e, uygulamaya geçilebilen bir kanun. Bunun dokuz aşaması var. dokuz aşamada bu kentsel dönüşüm süreci tamamlanabiliyor. Bunların üzerinden tek tek geçersek bir kere birinci konu, ilk yapılması gereken şey risk raporunun alınması. Bu risk raporunun alınması için o yapıdaki kat maliklerinden bir tanesi belediyeye müracaat ediyor. Belediye tarafından ilgili üniversitelerden gelen mühendislerle bu rapor hazırlanıyor. Sonra bu rapor eğer bir riskli raporuysa bu raporun kesinleşmesi gerekiyor. Kesinleşmesinin kuralı da itiraz olmaması. Yani kat maliklerinden herhangi birisi bu rapora itiraz ederse bu rapor kesinleşmiyor ve yenilenmesi gerekiyor. Kesinleşmesi için de itiraz olmaması gerekiyor. Bu rapor itiraz olmadan kesinleştikten sonra üçüncü aşamada onaylanması gerekiyor. Onay da şöyle oluyor. Yine belediye bu rapora bakıyor. Bir raporda bir eksik yoksa, rapor düzgün hazırlanmış bir raporsa, kanuna uygun hazırlanmış bir raporsa belediye bu raporu onaylıyor. Şimdi belediye bu raporu onayladıktan sonra süreç tamamen başlıyor. Ondan sonra belediye bu onayladığı raporu dördüncü aşamada Tapu Müdürlüğü'ne gönderiyor. Tapu Müdürlüğü de bu tapunun, bu binanın olduğu ada parselin kütüğüne riskli yapı şerhini düşüyor. Bundan sonra artık o binanın yıkılması gerekiyor. Yıkılması ne demek? Şimdi burada en önemli nokta, bu süreçlere geldikten sonra müteahhitlerle görüşmelerin başlaması gerekiyor. Sebep şu, süreler çünkü birazcık dar burada. Neticede devlet on sekiz ay destek veriyor ve bu süreçte raporun alınması, onaylanması ve tapuya işlenmesi de bir belli miktarda zaman alıyor. Ondan sonra yıkılması aşamasında belediye şunu söylüyor. Diyor ki altmış gün içinde bu binayı yıkmanız lazım diyor. Eğer yıkmazsanız diyor ben yıkarım diyor. Parayı da diyor kat maliklerinden tahsil ederim. Yani yıkım içinde bir altmış gün süre veriyor. Bunun için kat malikleriyle müteahhitin bu noktada anlaşması çok önemli. Çünkü yıkım ve inşaatı aynı kişinin yapıyor olması inşaat maliyetleri açısından birazcık daha kat maliklerine fayda sağlıyor olacaktır. Sonraki aşama tabii ki üçte iki çoğunlukla kat maliklerinin bir müteahhitle anlaşması. Yani bu yedinci madde olarak söyleyeceğimiz bu madde. Burada en önemli nokta şu. Bu üçte iki çoğunluk bir müteahhitle anlaşıp anlaşma noktasına geldiği zaman eğer hak sahiplerinden bazıları bu sürece dahil olmamışsa bunlara bir ihtarname gönderiyor. Bu ihtarname ile diyor ki gelin diyor siz de bu sürece katılın diyor ve diyor bu sözleşmeleri imzalayın diyor diğer kat maliklerine. Eğer diğer kat malikleri yani üçte birdeki kat malikleri bu sürece katılmazlarsa, bu sözleşmeleri imzalamazlarsa bakanlığın bu kanunda şöyle bir maddesi var. Diyor ki eğer diyor bu üçte bir çoğunluğun bu karara uymuyorsa diyor ben diyor diğer hak sahiplerine diyor onların hissesini açık arttırmayla satışa çıkartabilirim diyor. Onun için biz kat maliklerine bu sürece katılmalarını tavsiye ediyoruz. Bu, bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Tabii burada artık kira yardımı ve kredi başvurusu ile ilgili müracaatların yapılması gerekiyor. Artık süreç o noktaya gelmiş oluyor. Bir sonraki aşama çünkü müteahhitle anlaşılması, müteahhitle anlaşıldıktan sonra inşaat projelerinin çizilmesi, belediyelerden ruhsatın alınması ve ondan sonra da son olarak da inşaata başlanması gerekiyor. Burada bir önerebileceğimiz tavsiyeler süreci çok hızlı ve kontrol altında yönetmeniz. İki, mutlaka hukuki bir destek almanız. Özellikle müteahhitle yapılacak sözleşme noktasında. Burada süreler çok önemli.
Dikkat edilmesi gereken başka bir konu, bildiğiniz üzere enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. İnşaat maliyetleri artıyor. Bunları bu sözleşmede güvence altına almanız lazım ki duyuyoruz bunu. Müteahhitler sonradan ekstra paralar isteyebiliyorlar maliyet artırımları ile ilgili. Onun için bunları baştan çok iyi konuşmak, çok iyi sözleşmelere bağlamak gerekiyor. Mutlaka hukuki destek alınmasının şart olduğunu söylüyoruz. Sizin de kentsel dönüşümle ilgili danışmak istediğiniz veya profesyonel destek almadığınız bir nokta olursa lütfen bizi arayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkürler.